Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına bakalım neler gelmiş. Alternatif gelmiş iki tarzı ve dikişli ayıcıkla birlikte. Paradoks gelmiş. O da sırt sandığıyla birlikte. Gören kürek, çatı planör, zalimiçe, holo kafayla birlikte, zehirli tırpan. Alt sayfaya geçelim. Rem geyiği dört tarzı var. İkinci tarzı, üçüncü tarzı ve bu da dördüncü tarzı. Pijama particisi aynı tarz var. Bunda da mevcut. Keskin nişancı, uykucu çavuş. Tarzları aynı arkadaşlar. Tarzlarını göstermiyorum. Miskin, uyku takımı, kartonda milkshake, derin uykucu, tatlı patası, parmak patatesler ve son olarak yener balığı. E, paket halinde bin altı yüz V-Bucks, iki bin altı yüz yerine bin V-Bucks indirimli. Ayrı ayrı derin uykucu dört yüz, uyku takımı iki yüz, kartonda milkshake iki yüz, yener balığı sekiz yüz, tatlı patırtı beş yüz V-Bucks, parmak patatesler de yine aynı şekilde beş yüz V-Bucks. Ee, hangisinin tarzı vardı? Onun tarzı var. Birinci tarzı budur. Bu da ikinci tarzı. Diğerlerinin var mıydı tarzı? Hayır, yoktu. Alt sayfaya geçelim. Uykucu gelmiş. İki tarzı. Bir de gece lambası sırt süsüyle birlikte. Hayatta kalma ustası. Kırık buz kaplama. üç yüz altmış derece diş ipi. Fenomen dansı. Penguen yürüyüşü. Alt sayfaya geçelim. Mavi gazoz efsaneleri paketi mağazaya gelmiş arkadaşlar.
Aa, hediye edilebiliyormuş. iki bin V-Bucks. Eşyaları inceleyelim. Mavi gazoz Jonesy. Mavi gazoz askeriye. Ve mavi gazoz akvaryum kafa. iki bin papelde aslında uygunmuş. Ve Fortnite son gelen iyi günler paketi bugün yine mağazada arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve Mavi Gazoz Efsaneleri paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.